Bir tokat yiyeceksiniz ki Kürtlerden, Afrin'e giderken söylediğiniz şarkılar, türküler sizin boğazınıza takılacak.
Kürt kardeşlerimize hain terör örgütü PKK'nın ettiği zulümler tarihte. 16 haneli ve 60 kişinin yaşadığı Mardin Pınarcık köyünde hain terör örgütü 16'sı çocuk 30 tane Kürt kardeşimizi PKK hain terör örgütü katletmiştir değerli izleyenler. Ne zaman? 20 Haziran 1987'de. Siirt Eruh'ta Milan mezrasında 18 Ağustos 1987'de hain terör örgütü PKK 3 günlük Bahar Narin ve 6 günlük Zeynep Bektaş bebeklerin arasında bulunduğu 16'sı çocuk 27 Kürt vatandaşımızı katletmiştir. Hani televizyon ekrana geçip ben Kürtlerin davasını savunuyorum diyorlar ya, işte böyle savunuyorlar. 10 Haziran 1990'da terör örgütü PKK 50 kişilik bir grupla Şırnak'ın Çevrimli köyüne saldırdı değerli izleyenler. Yine 12'si çocuk 27 kişiyi katletti. 22 Temmuz 1991'de Mardin Midyat'ta sivilleri taşıyan otobüse saldıran terör örgütü 19 tane Kürt kardeşimizi, vatandaşımızı katletti. Kürt kardeşlerimize hain terör örgütü PKK'nın ettiği zulümler tarihte. Bu sadece bir tanesi, okuduğum 4 tanesi. Binlerce var değerli izleyenler. Şimdi o kadın çıkıp diyor ki Afrin'e giderken çığırdığınız türkülere en güzel şekilde Kürtler tokat vuracak diyor. Kürt kardeşlerimizi katledenlerin savunucusu olan bu kadın bunu söylüyor değerli izleyenler. Yani takdiri vatandaşımıza, halkımıza bırakıyoruz. Bizim askerimiz Afrin'e giderken de, Cerablusgarp'a giderken de, Kuzey Irak'a giderken de hep bu türküleri söylüyoruz. Düğüne gidiyoruz. Bizim cihadımız düğünümüzdür. Kahraman Mehmetçiğe selam olsun. Kürt kardeşlerimize selam olsun. Bunları unutmayın. Diyarbakır annelerini unutmayın değerli izleyenler. Bu hainler 1987'de başladılar Kürt kardeşlerimizi katletmeye. Hala şu an Diyarbakır anneleri evlatlarını arıyorlar. Bunların evlatları da ya İngiltere'de ya Amerika'da ya Avrupa'da lüks hayatlar sürüyorlar. Bunların evlatları.